Değerli ebeveynler, şimdi size bir sahne anlatacağım, eminim çok tanıdık gelecek. Çocuğunuzla gökyüzüne bakıyorsunuz. Çocuğunuz size gökyüzü neden mavi diye soruyor. Harika bir soru, hemen cevaplıyorsunuz. Ardından peki bulutlar neden beyaz diye soruyor. Onu da cevaplıyorsunuz. Peki kuşlar neden uçar? Peki ağaçlar neden konuşmaz? Peki neden, peki neden? Hepinizin bildiği gibi sorular sürüp gidiyor. Ve bir noktada tükenmiş bir şekilde artık yeter bilmiyorum dediğiniz o an, işte o an ebeveynliğin en kritik anlarından biridir. Çünkü çocuğunuzun o bitmeyen nedenleri sizi yormak için değil, tam tersine beynindeki o en değerli kası, yani merak ve düşünme kasını çalıştırdığı için oradadır. Ben Ebeveyn Akademisi'nin gelişim stratejistlerinden Ulus. Ve bugün çocuğunuzun o merak kasını nasıl bir süper güce dönüştüreceğimizi konuşacağız. Ona cevapları ezberletmek yerine kendi cevaplarını bulması için ona nasıl rehberlik edeceğimizi, yani ona eleştirel düşünmeyi nasıl öğreteceğimizi keşfedeceğiz. Değerli ebeveynler, ne yazık ki çocuklarımıza genellikle ne düşüneceklerini öğretiriz. Tarihleri, formülleri, doğru cevapları, kısaca onlara bilgiyi depolamayı öğretiriz. Oysa 21. yüzyılda asıl değerli olan bilgiyi depolamak değil, bilgiye ulaşma yollarını bilmek ve dahası o bilgiyle ne yapacağını bilmektir. Yani nasıl düşüneceğini öğrenmektir. Eleştirel düşünme tam olarak budur. Bir bilgiyi olduğu gibi kabul etmek yerine onu sorgulama, farklı açılardan bakma, bağlantılar kurma ve kendi sonuçlarını çıkarma sanatıdır. Bu fikir yeni değildir. Kökleri antik Yunan filozofu Sokrates'e kadar uzanır. Sokratik yöntem cevapları vermek yerine doğru soruları sorarak karşımızdaki kişinin kendi cevaplarını bulmasını sağlama üzerine kuruludur. Sokrates, bilginin dışarıdan alınmadığını, doğru sorularla içeriden doğurtulduğunu savunur. İşte bizim de çocuklarımıza yapacağımız rehberlik tam olarak budur. Onların zihnindeki bilgeliği doğurtmak. Peki, çocuğumuzun zihnindeki o bilgeliği nasıl doğurtacağız? Aslında cevap, 2500 yıl önce Sokrates'in kullandığı kadar basit. Doğru sorular sorarak. İşte size günlük hayatta kullanabileceğiniz iki temel Sokratik soru tekniği. Birinci teknik, meraklı kaşif soruları, yani neden nasıl soruları tekniğidir. Bu teknik çocuğunuzun bir gözlemini daha derin bir anlayışa dönüştürmesini sağlar. Amaç, neden ve nasıl sorularıyla onu kendi teorilerini üretmeye teşvik etmektir. Şimdi bunu somutlaştırmak için size bir örnek vereyim. Örneğin çocuğunuzla bir parkta dolaşıyorsunuz ve çocuğunuz size "Bak baba, salyangozun evi sırtında" dediğini düşünelim.
Cevap veren ebeveyn, evet oğlum ya da kızım, ona kabuk denir diyerek bilgi verir ve çocuğun merakını ne yazık ki sonlandırır. Oysaki Sokratik ebeveyn, harika bir keşif. Peki, sence neden evini sırtında taşıyor olabilir? Bizim gibi bir evi olsaydı nasıl olurdu? Diye sorular sorarak sohbeti derinleştirir. Sevgili ebeveynler, bakın şimdi burada ne oluyor? İkinci baba cevap vermiyor. Sadece çocuğun hayal gücünü ve mantık yürütme becerisini ateşleyen ucu açık sorular soruyor. İkinci tekniğimiz ise ya eğer senaryolarıdır. Bu çocuğunuzun hayal gücünü ve problem çözme becerisini ateşleyen sihirli bir sorudur. Bu soru onu tek bir doğru cevap olmasından çıkarıp sonsuz olasılıklar dünyasına taşır. Örneğin çocuğunuzla birlikte Kırmızı Başlıklı Kız masalını okuyorsunuz. Çocuğunuzun size kırmızı başlıklı kız neden kurda inandı diye sorduğunu düşünelim. Bu durumda cevap veren ebeveyn nasıl davranır tahmin edebilirsiniz. Hemen cevabı yapıştırır. Çünkü kurt onu kandırdı. Bazılarınızın "aa bu aynı ben" diyerek gülümsediğini görebiliyorum. Peki soru soran yani Sokratik ebeveyn nasıl davranır? Çok doğru bir noktaya değindin der. Ve ardından peki ya eğer kırmızı başlıklı kız kurdun niyetini en başından anlasaydı hikaye nasıl değişirdi? Sence ne yapardı diye sorular sormaya başlar. Ve işte değerli ebeveynler, gördüğünüz gibi bu teknikler aslında oldukça kolay. Sizin daha az konuşmanızı ama çocuğunuzun çok daha fazla düşünmesini sağlar. Sizin göreviniz ona tüm cevapları içeren bir ansiklopedi olmak değil, onun kendi ansiklopedisini yazması için ona doğru soruları soran bir rehber olmaktır. Unutmayın, çocuğunuza vereceğiniz en değerli hediye, ona tüm cevapları içeren bir ansiklopedi değildir. Ona kendi cevaplarını bulması için doğru soruları soran bir merak yoldaşı olmaktır. Çünkü asıl önemli olan ne bildiği değil, bilmediği bir şeyle karşılaştığında ne yapacağını bilmesidir. Şimdi sizden duymak istiyoruz. Sizin çocuğunuzun sorduğu, sizi en çok şaşırtan veya en çok zorlayan neden sorusu neydi? En ilginç soruları yorumlarda paylaşarak birbirimizin ufkunu açalım. Çocuğunuzun zihinsel ve sosyal gelişimini destekleyecek daha fazla strateji için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, her davranışın bir anlamı, her çocuğun ise parlamayı bekleyen bir yıldızı vardır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bilgiyle kalın.